Tuz nedir? Nasıl oluşur? Özellikleri nelerdir? Nerelerde kullanılır? Tuzun iyonlaşması ne demektir? Tuz, asitle bazın tepkimeye girmesi sonucu meydana gelir. Asitteki artı yüklü iyonla bazdaki eksi iyondan meydana gelir. Bu tepkimeye nötrleşme tepkimesi denir. Bunun sonucunda tuz ve su açığa çıkar. Tuzlar nötr maddelerdir. Katı halde elektriği iletmezler. Sulu çözeltileri ancak elektriği iletir. İyonik bağlı olurlar, kristal örgü yapısına sahiptirler ve kırılgandırlar. Tuz çeşitleri. Tuzun kimyasal formülü NaCl yani sodyum klorürdür. Bunun yanında sodyum klorür gibi potasyum klorür, bakır klorür, sodyum sülfat, alüminyum fosfat ve potasyum nitrat gibi birçok çeşidi de vardır. Tuzun kullanım alanları. Gıda sınıfı tuz. İnsan vücudu tuz üretme yeteneğine sahip olmadığından günlük alınması gereken tuzu çeşitli gıdalardan alınır. Buna NaCl yani sodyum klorür, bildiğimiz sofra tuzu örnek olarak verilebilir. Karayollarında buz çözücü. Tuz, buz ve kara uygulandığında daha düşük donma sıcaklığına sahip tuzlu suyu oluşturur. Bu da buz ve karda çözünme meydana getirir. Su arıtma. Tuz, musluk sularının sertliğinin çözülmesinde yani arıtılmasında kullanılır. Tuzun kimyada kullanımı. Tuzu en çok tüketen kimya sanayisidir. Yeryüzünde en yaygın olarak bilinen kimyasal element olan klorür, PVC gibi her gün kullanılan binlerce hayati ürünün ve son derece etkili bir mikrop öldürücünün de bileşenidir. Kostik soda solüsyonu, hamur ve kağıt gibi birçok sanayi operasyonunda ve deterjan ile kimyasal işleme sanayisinde temel bileşendir. Ayrıca alüminyum, petrokimya ve tekstil sektöründe de kullanılmaktadır. Bunun yanında tuzun hayvan yemlerinde kullanımı da mevcuttur. Hayvanların da sağlıklı kalması için tuz önemlidir. Hayvanlarda doğru tuz alımı büyüme, üreme ve güçlü bağışıklık sistemi için önemlidir. Yemlerde yeterince tuz alamadıklarında beslenmelerini tuz ile tamamlamak gerekmektedir. Tuzun ayrıca uçak yakıtlarında kullanımı mevcuttur. Tuz, uçak yakıtlarının saflaştırılmasında da kullanılmaktadır.